Merhabalar, ismim Abdulkadir Erbaş. Bu videoyu oryantasyon dersi kapsamında çekiyorum. İlk problemimiz kullanıcının girdiği sayının faktöriyelini hesapla. Kullanıcıdan girdi alabilmek için Java'nın util kütüphanesinden Scanner sınıfını import etmemiz gerekiyor. Daha sonra bu Scanner sınıfının nesnesini oluşturup bir şeye atamamız gerekiyor. Bu herhangi bir şey olabilir. Ben klavye olarak girmişim. Daha sonra sayı giriniz diye bastırdım. Sonra kullanıcıdan bir sayı al aldım bu, bu metotla. Bunu da sayı diye bir integer değişkeninin içine atadım. Sonuca bir dedim. İ'yi birden başlatıp i küçük eşittir sayı olana kadar i'yi bir artırıp bu işlemleri yapıp daha sonra da sonucu yazdıracağız. Bunu daha iyi anlamak için sayıyı üç girdiğimizi varsayalım. İ eşittir bir, i küçük eşit mi üçten? Evet, o zaman bir çarpı bir sonuç bir. Daha sonra i'yi bir arttırdık. İ küçük eşit mi üçten? Evet, o zaman sonuç birdi. İ iki, iki çarpı bir, iki, sonucu ata iki. Daha sonra i'yi tekrar bir arttır. üç küçük eşit mi üçten? Evet, o zaman i üç, üç çarpı iki sonucu ata, yani sonuç altı. Daha sonra i'yi tekrar bir arttır. dört küçük eşit mi üçten? Hayır, o zaman döngüden çık ve sonucu yazdır. Çalıştıralım bakalım. Sayı giriniz diyor. üç girdim. altı verdi. Tekrar çalıştıralım. beş verelim. yüz yirmi. İlk problemimiz bu. Diğer videoda görüşürüz. Bu videomuzda isim listesini alfabetik sıraya göre sıralamayı göreceğiz. Bir boyutlu isim listesi oluşturdum. İçinde string değerler alan. İçinde Ali, Deniz, Buse, Zeynep ve Cenk var. Bunları karışık olarak yazdım. Bunları alfabetik sıraya göre sıralamamız için sıra sıra birbiriyle karşılaştırmamız gerekiyor. Ali ile Deniz'i karşılaştıracağız baş, baş harflerini. A eğer D'den önce geliyorsa yer hiç karışmayacağız. A D'den sonra geliyorsa bu ikisini yer değiştirip bir sonraki adıma geçeceğiz.
Bunları bu şekilde for, iki for döngüsü ve bir koşul bloğuyla yaptım. Compare to yardımıyla. Compare to şu işe yarar. A D'den önce geliyorsa negatif değer döndürür. A D'den sonra geliyorsa pozitif değer döndürür ve bu sefer de yer değiştirmemiz gerekecek. Onu da şu şekilde yaptım. Temp adı altında string değeri oluşturdum. İn, e, isim listesinin i'ninci indeksindeki elemanı temp'e atadım. Daha sonra isim listesindeki e, j indeksindeki elemanı i indeksine atadım. Daha sonra j indeksindeki temp'i de j indeksine atadım. Bu şekilde yer değiştirdik. Daha sonra e, bir boyutlu dizimizi sırasıyla iç, içindeki karakterleri yazdırmak için şu metodu, şunu kullandım. For döngüsü oluşturdum beşe kadar. Çünkü içinde beş tane değer var. Şurası da sürekli bir artacağı için dörte kadar artacak. Eğer beş olsaydı i hata verecekti. Çünkü indeksler her zaman sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç, dört diye. Bu şekilde yaptım. Çalıştıralım bakalım. Ali'ye karışmadı. Deniz'i yer değiştirmiş. dörte atmış. Buse yapmış ikinci elemanı. Sonra Cenk, Deniz ve Zeynep diye devam etmiş. Bu problemimiz bu şekilde. Üçüncü sorumuzda kullanıcıdan alınan cümle içerisinde kullanıcının aradığı kelimenin başladığı indeksin, indeksi bulmayı öğreneceğiz. Kullanıcı benim sadık yarim kara topraktır diye bir string girsin. Aranan da yarim olsun. Yarimin uzunluğu kadar e, tek e, sırayla burada arayacağız. Beşer beşer tabi. Benimde var mı? Yok. O zaman burayı arat. Eşleşiyor mu arananla? Yok. O zaman bir satır, bir karakter daha atla, burayla karşılaştır. Bu şekilde yapacağız. Bunu da şöyle yapıyoruz. Öncelikle e, kullanıcıdan girdiği almak için scanner sınıfını import ettik. Sonra nesnesini oluşturduk. Bunu klavyeye atadık. E, cümle gir dedik. Sonra kullanıcıdan girdiği almak için şunu yazdık. Cümleye atadık. Aranan kelimeyi gir dedik. Tekrar kullanıcıdan girdi aldık. Aranana atadık. Sonuç bulunamadı dedik. Neden böyle dedik? Sonradan zaten şunu değiştireceğiz. Eğer bulunuyorsa bunu değiştirip sonucun içine başka bir şey atayacağız. İşte indeksini atayacağız. Eğer bu koşul bloğu çalışmaz ise direkt bulunamadı diyecek. O yüzden gerek yok tekrar yeni bir koşul bloğu yazmaya, bu şekilde de yazabiliriz. Sonra parça diye bir boş string değeri oluşturdum.
Döngü oluşturdum. Bunu cümlenin uzunluğu e, uzunluğunun eksi arananın uzunluğuna kadar çalıştıracağız. Yani bu kadar çalışacak. Çünkü e, eğer beş ise karakteri sondaki beşe kadar gelecek. Hani devam etmez buraya, daha ne kadar devam edebilir ki? Orada durması lazım, yoksa hata verecek. Sonra parçaya da e, substring ile e, cümlenin i'den i artı arananın uzunluğuna kadar parçalara ayıracağız. İşte yarim gir, girmişse işte e, şöyle olacak. I sıfırsa mesela sıfır ile sıfır artı ya, yarim beş, beşe kadar parçalara böyle öyle arayacak. Burada da koşul bu, bloğu var. Parça eşleşiyor mu arananla? Eşleşmiyorsa işte i'yi tekrar bir artıracağız. Yine e, bu, burada bir parçayı alacağız. Bir karakter ileriye alacağız ve tekrar karşılaştıracağız. İşte ta bulana kadar bulduysa i'yi yazacağız. Sonuca bulunduğu yer yazıp artı i e, artı operatörü i'yi atadık. İşte sonucu yazacağız. Bulamadıysa da direkt şu sonucu yazacağız. Çalıştıralım bakalım. Benim sadık yarim kara topraktır yazdım. Aranan kelime bu sefer sadık olsun. Girdik, bulunduğu indeks işte altı verdi. Sıfırdan başlıyor indeksler. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tam altı başladığı yer burası, doğru verdi. Algoritmamız çalışıyor. Dördüncü sorumuzda kullanıcıdan alınan kenar uzunlukları ile yıldızdan dikdörtgen yapmayı göreceğiz. Kullanıcıdan alınan kenar uzunluğu dediği için Scanner sınıfını import etmemiz gerekiyor. Daha sonra e, bunun nesnesini oluşturmamız gerekiyor. Bunu da klavyeye atadım. E, n girmemiz iste, istenmiş burada. N giriniz diye bastırdık. Sonra da kullanıcıdan bir şey girmesini bekliyoruz. Buna integer demişiz. Girdiği sayı integer olsun demişiz ve bunu da n diye bir değişkenin içine atamışız. Sonra boy girmesini istemişiz. Boya atamışız. İç içe iki tane for döngüsü oluşturmuşuz. Bunu şöyle açıklayayım. Örneğin boya iki girilsin, n'e de iki girildiğini varsayarsak i'yi sıfırdan başlattık. İ küçük mü boydan, yani ikiden? Evet. O zaman ikinci döngüye gel.
Bu sefer de J sıfır, J küçük mü ikiden? Evet, o zaman yıldız bastır. Sonra J'yi bir artır. bir küçük mü ikiden? Evet, o zaman bir yıldız daha. J'yi bir artır. iki küçük mü ikiden? Hayır, o zaman tekrar diye e, şuraya gel. Bir satır aşağı indiriyor bu da. Line deyince yeni satıra geçiyor. Print deyince yan yana yazdırıyor. Sonra geldik, i'yi bir arttırdık. bir küçük mü ikiden? Evet. O zaman tekrar buraya ikinci for döngüsüne geldik. Sıfırdan başlattık. sıfır küçük mü ikiden? Evet. O zaman yıldızı at. J'yi bir arttır. bir küçük mü ikiden? Evet. Tekrar yıldızı at. iki küçük mü ikiden? Hayır. O zaman tekrar bir satır, satır daha alta in ve i'yi bir arttır. i iki, iki küçük mü ikiden? Hayır. O zaman döngüden çık ve bitir. Deneyelim bakalım. N altı olsun. Boyu üç olsun. Bu şekilde boyu üç, eni altı olacak şekilde dikdörtgenimizi oluşturduk. Beşinci sorumuzda kullanıcının yazdığı kelimenin palindromik olup olmadığını bulacağız. Palindromik demek e, tersten okunuşuyla aynı olan kelimelerdir. Örneğin neden, tersten okuyunca neden, e, yatay da tersten okuyunca yatay. Bunlar palindromik kelimedir. Kullanıcının yazdığı kelimeyi istememiz lazım. Bu yüzden scanner sınıfını import ediyoruz. Nesnesini oluşturuyoruz. Sonra kelime yazın yazıyoruz. E, kullanıcıdan <clears throat> kelime yazmasını istiyoruz ve bunu kelime değişkeninin içine atıyoruz. Kelimenin tersi diye boş e, string oluşturuyoruz. Neden böyle bir şey yaptık? Çünkü bu yöntemle yapacağız. E, sondan başlatacağız indeksi e, ve bunun parçalarını kelimenin tersine atayacağız. Y'den başlayacağız. Y'yi atacağız. Sonra A'yı atacağız. T'yi atacağız. A'yı atacağız. Y'yi atacağız. Bu sefer ilk girilen kelime ile eşleşiyor mu? Kelimenin tersi eşleşmiyor mu? Bunu kontrol edeceğiz burada. Eşleşiyorsa kelimeniz palindromiktir. Değilse değildir yazacağız. Bunu da for, for döngüsü yardımıyla yapacağız kontrolü. Şöyle i'yi e, kelimenin uzunluğunun bir eksiğinden başlatıyoruz. Çünkü e, Java programlama dilinde indeksler sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç, dört. dörtten başlayacak. O yüzden bu kelime nokta length beşi veriyor ve bir eksi bir eksiği de dördü verecek. dörtten başlatacağız. Çerez dört değil. Sonra i sıfır oluncaya kadar i'yi de bir azaltacağız. Kelimenin tersi eşittir. Kelimenin tersi artı kelime charAt i. CharAt i'deki indeksi alıyor. Kelimenin içindeki indeksi alıyor.
Sonra kelimenin tersine atı-, atıyoruz bunu. Bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra da kontrol ediyoruz. Çalıştıralım bakalım. Kelime yazın. Masa diyelim. Kelimenin tersini verdi. Asam kelimeniz palindromik değildir dedi. Şimdi neden yazalım. Kelimenin tersini tekrar neden verdi? Palindromiktir dedi. Altıncı sorumuzda kullanıcıdan alınan cümledeki kelime sayısını bulacağız. Örneğin kullanıcı Çiğdem der ki yazsın. Burada bir değişken oluşturmamız lazım. Sürekli artacak şekilde birden başlatacağız. Ee, sonra bu boşluk sayısı kadar bu biri birer birer artıracağız. Bu boşluğu görünce bir artıracağız, iki olacak. Bu boşluğu görünce üç olacak. Yani toplam üç kelimedir diyecek. Bunun için Scanner sınıfını import ettik. Nesnesini oluşturduk Scanner'ın. Daha sonra cümle yazınız dedik ve kullanıcıdan cümle girmesini istedik böylelikle. Bunu da cümle diye bir değişkenin içine atadık. Kelime sayısını birden başlattık. İ'yi cümlenin uzunluğu kadar arttırarak devam ettireceğiz. Sıfırdan başlatarak. <coughs> Eğer cümlenin içerisindeki cümledeki i indeksindeki karakter boşlukla eşleşiyorsa kelime sayısını bir artırarak devam edeceğiz ve bunu bir döngü içerisinde devam edeceğiz. Şuraya artı eşittir operatörü de kullanıp burayı silebiliriz. E, değişen hiçbir şey yok. Sadece yazım kolaylığı olması açısından böyle bir şey var. Böyle devam edeceğiz kelimenin uzunluğu, cümlenin uzunluğu kadar. E, boşlukla eşleşiyorsa i indeksindeki karakter kelime sayısını bir artıracağız. Deneyelim. Kelime sayısını tahmin ettiğimiz gibi üç verdi. Yedinci sorumuzda bir dizideki sayıları toplamayı göreceğiz. Bir boyutlu sayı dizisi oluşturduk. İçinde integer değerler olan on üç, otuz dokuz, doksan yedi ve yetmiş bir. Toplama sıfırdan başlattık. Çünkü sürekli toplayacağız ve bunu atayacağız artı eşittir operatörüyle. Bunu for döngüsü yardımıyla yapıyoruz. Sayı dizisinin uzunluğu kadar i'yi bir artırıp i'ninci indeksi, yani şu an sıfırdan başladığı için on üçü toplam eş, e, artı eşittir deyip toplama atacağız. İlk on üçü atacak. Sonra e, on üç artı otuz dokuz diyecek. Sonra toplama atacak. Daha sonra otuz dokuz, e, bu ikisinin toplamı artı doksan yedi deyip buraya atacak. Sonra bu üçünün toplamı artı yetmiş bir deyip toplama atacak ve toplamı yazdıracak. Çalıştıralım bakalım. E, bu dört sayının or-, e, toplamı iki yüz yirmiymiş. Şunu yüz yapsak mesela. Ya da şunu yüz yapalım. üç artması lazım. Doğru çalışıyor. Evet. sekizinci sorumuzda iki tane iki boyutlu dizinin elemanlarını toplayacağız. İki boyutlu dizi tanımlamak için iki parantez kullanıyoruz integer, int'in yanında. Bu, e, dizinin içinde integer değerler o-, e, olacağını ifade ediyor. Bunları şu şekilde tanımlıyoruz. Toplama sıfır dedim. Sonradan toplama sürekli atama yapıp arttıracağım. Bunu iki for döngüsü yardımıyla yapacağız. Ee, burada dizinin satırı lazım. Bunların birer matris, matrix olarak düşünmeliyiz. Şurası sıfır sıfırıncı eleman, sıfır bir, sıfır iki, bir sıfır, bir bir, bir iki böyle devam ediyor. Yani bize satır lazım. Dizim len satırı veriyor ve dizim sıfır sütunu veriyor. Şöyle aslında yazsak daha anlaşılır olabilir. Bu şekilde yazsak daha anlaşılır olabilir. Bu dizim length satırı veriyor. Yani dört verecek. Dizim sıfır ise sütunu verecek. Çünkü dediğimiz gibi sıfır sıfır, sıfır bir, sıfır iki yani üç olması lazım. Daha sonra dizimin i j'ninci indeksindeki eleman ile I J, dizim ikideki i j'ninci elemanları sırasıyla artırıp topluyoruz. Toplama atama yapıyoruz. Daha sonra döngü bitince de toplamı yazdırıyoruz. Çalıştıralım bakalım ne çıkacak. Toplamları yüz elli altıymış. Dokuzuncu sorumuzda kullanıcıdan alınan sayının mükemmel sayı olup olmadığını kontrol edeceğiz. Mükemmel sayı demek bir sayının kendisi hariç pozitif tam bölenlerinin toplamı kendisine, kendisine eşit olan sayıya denir. Burada örneğini vermişim. Pozitif tam bölenleri bir, iki, dört, yedi ve on dört olan yirmi sekizin bölenleri toplamı tekrar yirmi sekizi veriyor.
Bu e, bir mükemmel sayıdır o zaman diyebiliriz. E, burada kullanıcıdan sayı almamız lazım. Scanner sınıfını import ediyoruz. Daha sonra bunun nesnesini oluşturuyoruz. Toplama sıfır diyoruz. Bunu daha sonra artıracağız döngüyle. Kullanıcıdan sayı girmesini istiyoruz. Integer değer olan sayı değişkeninin içine atıyoruz girilen değeri. Daha sonra i'yi birden başlatıp e, sayıya kadar, sayıya tabi eşit olmayacak. Çünkü tanım gereği burada sayının kendisi hariç demiştik. Çünkü sürekli böleceğiz. Yani modunu alıp sıfıra eşit mi diye kontrol edeceğiz. E, i'yi bir artırıyoruz burada. Sonra e, sayı mod i, yani kalan i'de kalan şu an birdir. E, sayı mod bir eşit mi sıfıra? Evet ise toplam artı bir, tekrar toplama atayacağız. Bu böyle devam edecek. Ta i sayıya ulaşıncaya kadar. Daha sonra e, bu toplam eşit mi sayıya, ilk kullanıcının girdiği sayıya diye kontrol edeceğiz. Eğer eşit ise mükemmel bir sayıdır, değil ise mükemmel sayı değil, değildir yazacağız. Çalıştıralım bakalım. yirmi sekiz verelim. Mükemmel sayıdır dedi. Başka bir sayı verelim. yüz olsun. Mükemmel bir sayı değildir dedi. yüz mükemmel sayı değilmiş. onuncu problemimizde girilen sayının basamak sayısını bulacağız. Kullanıcıdan girdi almak için scanner sınıfını import etmemiz gerekiyor ve bunun nesnesini oluşturuyoruz. Daha sonra sayı giriniz diyoruz kullanıcıya. Kullanıcının sayı giriyor ve bunu integer değer olan sayı değişkeninin içine atıyoruz. Basamak sayısını sıfırdan başlatıyoruz. Döngüye sokuyoruz. Sayı eşit değildir sıfır mı? Değilse bu işlemleri yapıyoruz. Sonra e, bu işlemleri yapıyoruz. Sonra döngüyü kontrol ediyor falan, doğru mu değil mi diye. Değil ise e, döngüden çıkıp basamak sayısını yazıyor. Örneğin daha açıklaması açıklamalı olması açısından kullanıcının yüz girdiğini varsayalım. Kullanıcı yüz girdi. Sonra basamak sayısına sıfır dedik. Sayı yüz eşit değildir sıfıra, doğru. Sayıyı ona böl. Sayıyı ata, yani sayı artık on. Basamak sayısını bir arttır. Basamak sayısı bir oldu. Sonra sayıyı tekrar kontrol et. on eşit eşit değildir sıfır. E, Doğru. Sayıyı ona böl tekrar. Sayı eşittir bir oldu. Basamak sayısını bir arttır. Sonra sayı eşit değildir sıfıra. bir eşit değildir sıfır. Doğru. Sayıyı ona böl. Sayıyı ata. Sayı eşittir on nokta bir. Değil çünkü integer olarak tanımladığımız için sayı küsuratlı olamaz. Tam sayı olması lazım. E, o yüzden tam sayıyı direkt alıyor. sıfır nokta bir ise sıfır oluyor. Sayı sıfırdır. Basamak sayısını da bir arttırdık. Basamak sayısı üç oldu. sıfır sayı eşit değildir sıfıra, sayı sıfırdı. E, yanlış oluyor. False çıkıyor. While döngüsünden çıktık. Sonra basamak sayısını bas yazdıracak bize. Deneyelim. Sayı yüz girelim. Basamak sayısını üç verdi. yüz elli girelim. Yine üç. bin dokuz yüz doksan dokuz diyelim. dört verdi.